Herkese merhabalar. Bugün Mobile Legends'ta kredi puanı yükselmeme sorununun final yani son bölümüyle karşınızdayım. Bundan sonra soru kabul etmiyorum arkadaşlar. Şöyle bir hesabı göstereyim arkadaşlar. Kendi hesabımı görmüş olduğunuz gibi geçmiş bu. AFK kalmışım bir kez. İki kez AFK kalmışım. Kaybettin kaybettin. Kardeşim oynamıştı. Fit falan yemiş. 10 kredi puanı düşmüşse gerekirken 90'dan 70 kaça kadar düşmüş? Gelin bakalım. Kredi puanı 81. Yükselttim tabii ki de ben bunu. Şimdi demiştim ya arkadaşlar, gidin oraya moraya sorun diye. Arkadaşlar o büyük bir ihtimalle olur dediğim gibi önceki videoda. Ama o olmazsa arkadaşlar kredi puanınız burada zaten gösteriyor şöyle bir yerde. Diyor ki günde diyor maksimum kasabileceğin kredi puanı 3 ile 4 arası. Bundan fazla kasamıyorsun. Ne yaparsan yap hocam diyor. Siz de arkadaşlar her gün girmeniz lazım ki zaten 4 maç o uzar gider. Zaten sarıyor oynaması falan. Dediğim gibi bundan sonra soru falan kabul etmiyorum. Çünkü ben burada her şeyi anlatıyorum size. Gelip de saçma sapan sorular sorarsanız işte 80 yükselmiyor falan gibisinden yükselir zaten. Gidip cahil cahil konuşmaya gerek yok. Benim kredi puanım 81 değil 77 vesaire vesaire dedim. 77 gibi bir şeydi. 77'den 81'e kadar kastım. Her gün dediğim gibi 3-4 kredi puanı kasılıyor. 3-4 kredi puanıyla da sabrede de artık kasacaksınız arkadaşlar. Ve oyunlarda feedlememeye çalışacaksınız. Görüşmek üzere. Bay bay.